Herkese tekrar merhaba çocuklar. Bugün kazanım kavrama 7 çözeceğiz. Konumuz yüzdeler. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır diyor. Biz karşılaştırma yaparken ne yapıyorduk? Hepsini tek çeşit olarak görmek bize fayda sağlıyordu. Yani ya hepsini kesir yapmak, ya hepsini ondalık gösterime ya da hepsini yüzdeye çevirmek gerekiyordu. Ne yapacağız burada? En güzel yol tabii ki her zaman yüzdeye çevirebiliyorsanız yüzdeye çevirmektir. Çevirelim. Şimdi 10 bölü 15'te şunu görüyoruz. 5'e sadeleştirdiğimiz zaman 2 bölü 3. Paydayı 100 yapamıyoruz. Şimdi diğer şıklara bakalım. Bunlar arasında benzerlik varsa farklı olan zaten arada gözükecektir. %75 zaten yüzde olarak. Burada 0 tam %75. Yani zaten bu %75. Bakın hemen iki tane aynı şıkkı zaten gördük. Bu da zaten diğeri de %75 gelirse ki ne yapıyorduk? 25 ile genişletiyorduk. Paydayı 100 yapıp 3 çarpı 25'ten 75 bölü 100. Yani bu da %75'e eşit. Yani farklı olan bu seçenek 2 bölü 3. İkinci soruya devam ediyoruz. Diyor ki bize kareli kağıtta boyalı bölgenin yüzde sembolü ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Biz ne yapıyorduk? Yatayda 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane. Dikeyde de 2, 4, 6, 8, 10 varsa bu bir 100 birimlik karedir. Yani 100 parçaya ayrılmış. Şunu düşüneceğiz. 100 parçadan kaç tanesi boyanmış? Boyanmamışları sayarsak daha kolay olur. Burada 2 sıra yani 20, 2, 4, 6, 7. 7 tane boyanmamış. Yani 27 tane boyanmamış toplamda. Boyalı olanlar o zaman 73. Ne diyeceğiz? 73 bölü 100. Yüzde olarak gösterirken zaten paydanız 100 olduğu için işimiz kolay. %73 diyoruz. Geldik 3. soruya. Hangisi yanlıştır diyor. Hemen yüzde olarak gösterdiği için biz de bunun paydasını genişletelim ve 100 yapalım. 7 çarpı 10 70 bölü 100 %70 demiş zaten. Bu şık doğru. Bunun paydasını 100 yapmak için 5 ile çarptınız. 55 bölü 100. Buna da %55 demiş. Bu da doğru. Bunun paydasını yani 50'yi 100 yapmak için 2 ile çarpıyoruz. 8 kere 2 16. 16 bölü 100 olmalı. Yani %16 olmalıydı ama burada %18 olduğunu söylemiş. Bu zaten %75. Bu doğru. Yanlış olan seçeneğimiz C seçeneği.
Dördüncü sorudayız. Ondalık gösterimi 0 tam onda 2 olan sayının yüzde sembolüyle gösterimi hangisidir? Burada hemen kısaca ne yapıyorduk? Yüzde olarak yazabilmek için virgülden sonra iki basamak olması lazım. Tek basamak varsa yanına bir sıfır ekliyorduk ve yüzde olarak karşımıza çıkıyordu. Ne oldu bir sıfır ekleyince? 0 tam %20 yani 20 bölü 100 ve o da %20. Yani yanına tek bir sıfır ekleyerek direkt söyleyebiliyorduk. Beşinci sorumuzdayız. Beşinci soruda diyor ki bize semboller yerine ne gelmeli? Yani küçük mü, büyük mü, eşittir mi karşılaştırmamızı istiyor. Şimdi ne demiştik? Yüzdeleri eşitlersek kolay olur. Yani 0,4'ü de 0 tam onda 4'e yüzdeye çevirelim. Yanına bir sıfır eklersek ne oldu? 0 tam %40 yani %40. Peki %40 %35'ten nedir? Büyük. O zaman bu ne diyeceğiz? Büyüktür. A ve C'yi eledik. 8 bölü 10'u yüzdeye çevirmek için çarpı 10 diyorduk. 80 bölü 100 oldu. Yani %80. Bununla eşit oldu karşısında yazanla. Yani cevap seçeneğimiz Bursa gözüküyor. Yine de yuvarlığa da bakalım tabii ki. %50, diğeri %55. %50 %55'ten zaten nedir? Küçüktür. Yani Bursa seçeneğini garantiledik. Geldik 6. soruya. 6. soruda diyor ki K bölü 5 kesrinin yüzde sembolüyle gösterimi %80 olduğuna göre. Demek ki K sayısını bulmamızı istiyor. Bize bu sefer yüzdeyi vermiş, pay yerine ne yazmamız gerekiyor onu soruyor. Hemen yapacağımız şey bunu kesre çevirmek. K bölü 5 kesre genişletilince 80 bölü 100'e eşitmiş. 5'i ne ile çarparsak 100 olur? Tabii ki 20. O zaman yukarıyı da 20 ile çarpıp 80 bulmuşuz. Kimi 20 ile çarpıp 80 buluruz? Bölme yaparak bulabiliriz. 80'i 20'ye böldük. 4. Yani K eşittir 4 olarak bulduk. 7. sorumuza devam ediyoruz. 20 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin 8'i kızdır. Kız ve erkekleri yüzde olarak göster diyor bize. Gösterelim hemen. Yapacağımız şey belli. Toplam 20 kişi var. Bunlardan 8'i kız. Yani 20'de 8'i kız diyoruz. Bunu yüzdeye çevirmek için paydayı ne yapıyoruz? 5 ile çarptık. Yukarıyı da 5 ile çarpıyoruz. Yani 40 bölü 100 oldu. Kızların %40 olduğunu bulduk. Geriye kalanlar erkekse %100'den çıkarttığımızda ne buluruz? %60 buluruz. Yani cevabımız D seçeneği. 8. sorumuzda diyor ki hangisi doğru? 50'nin %10'u 10'dur. 50'nin %10'unu bulursak eğer ne yapıyorduk? Payla çarpıp paydaya bölecektik. 50 ile 10'u çarptık 500. 100'e böldük 5. 50'nin %10'u 5 olması lazım. 10 demiş. Yanlış. 25'in %20'si 15'tir. 25 ile 20'yi çarparsak 500. 100'e bölersek bu da 5 olmalıydı. Ne yapmış? 15 demiş. Bu da yanlış. 60'ın %30'u için 60 ile 30'u çarptınız. 1800. 100'e böldük 18. 24 demiş. Yanlış. 80'in %25'ine bakarsak 80 ile 25 çarptık. 2000. 100'e böldük. Yani 2 sıfır sildik 20. Yani D seçeneğimiz doğru seçenek. Bir ankete katılan kişilerin %35'i katılıyorum cevabını veriyor. Ankete 200 kişi katıldığına göre katılıyorum cevabını veren kaç kişi vardır? %35 ne demek? %35 yani 35 bölü 100. 100 kişiden 35 kişi demek. Ankete gerçekte 200 kişi katılıyor. Hemen şunu düşünebiliriz. Ya 100 ile 200 arasındaki kata bakabiliriz. Ya da 200'ün %35'ini hesaplamayı biliyoruz. Nasıl da? 200'ü önce paydaya bölelim. Yani 35 bölü 100 olarak yazarsak 200'ü 100'e böldük 2. Payla çarpıyoruz. 2 çarpı 35'ten cevabımız ne oluyor? 70. Ya da dedik ki arada kat yapabiliriz. 100'den 200'e 2 kat. Buradan buraya da 2 kat. Cevabımız 70 olarak da bulabiliriz. Mustafa ve Sabri 140 bin lira sermaye ile bir şirket kurmuşlar. Sermayenin %60'ını Sabri, kalanını Mustafa vermiş. Mustafa kaç lira vermiştir? %60'ını Sabri veriyorsa kalanı ne kadardır? %100'den çıkartırsak %40'tır. Yani bize 140 bin liranın %40'ını soruyor. Kolay olsun diye ne yapıyorduk? 40 bölü 100 olarak yazdık. Eğer burada verilen sayı 100'ün katıysa en güzel yol neydi? Sıfırları silmek. Yani 100'e böldük. 140 bini 100'e bölersek 1400. Şimdi payla çarpalım. Yani 40'la cevabımız 56 bin olarak bulacağız. Yani bu sermayenin 56 bin lirasını Mustafa vermiş.
Zeynep 70 lirasının %20'sini harcadıktan sonra kardeşine veriyor kalanını. %20'sini harcıyorsa kalan yine kaçtır? Hep bu sorularda ne yapıyoruz? %100'den çıkartıp söylüyoruz. Nedir o da? %80'dir kalan. %80'i nedir diye soruyor aslında bize. 70'in %80'ini hesaplamamızı istiyor. Ne yapıyorduk? Payla çarpıp paydaya bölüyoruz. 70'i 80 ile çarparsak 5600. 100'e bölersek yani 2 sıfır silmemiz gerekiyor. Cevabımız 56 lira olarak bulunur. 12. ve son sorumuzdayız. Diyor ki hangileri doğru? Bu dikdörtgen 50 eş kareye ayrılmış ve her karenin içerisinde A, B, C harflerinden biri yazılmış. Yüzde kaçı A harfi, yüzde kaçı B harfi diye aslında soruyor bize. Doğru mudur diye. Diyor ki %50'sine A harfi yazılmış. Şimdi 50 tane karemiz var. Bunun %50'si demek, biliyorduk ki hemen %50 deyince ne demekti? Yarım demek. Yani 50'nin yarısı nedir? 25. 50'de 25'i A harfi mi? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve burada da 5 tane var, 25. Bu doğru. %10'u B harfi. 50'nin %10'unu bulalım. 10 ile çarptınız 500. 100'e böldünüz 5. Yani buradaki B harfi olanlar toplamda 5 tane mi? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da var, yine devam ediyor. 10. Yani 10 tane B var. Ne diyeceğiz? Yanlıştır diyeceğiz tabii ki. %30'una C harfi. 50'nin %30'unu hesaplamamız lazım. 50 ile 30'u çarpıyoruz. 1500 100'e böldük 15. 15 tane C var mı gerçekten? 5, 10, 15. Doğru. Yani 1 ve 3 seçeneği doğrudur. Cevabımız C şıkkı. Evet, yüzdeler testi bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.